Yani hemen geliyorum. Arkadaşlar gelene kadar. Evet. Devam edeceğim. Evet, Dutch Angle'dan bahsetmiştik. Eğik açı. Mesela <clears throat> bu izlediğimiz filmde e, saniye, Birdman filminde yani. Birdman filminde çok sayıda Dutch Angle kullanılmış ve işte ciddi anlamda böyle bir sanatsal bir girdisi olmuş bu Dutch Angle'ın. Günümüzde de mesela artık çekilen kliplerde mesela Dutch Angle çok fazla kullanılıyor. Bayağı bir böyle klip sektörünü şey yapmış, ele geçirmiş durumda diyebiliriz yani Dutch Angle için, eğik açı için. Yani sonuçta hani burada söylemeye çalıştığımız şey e, doğru açı diye bir şey yoktur. Hani yanlış açılarda, eğik açılarda, e, alışılmamış açılarda bize sanatsallık katma potansiyeline sahiptir. E, <clears throat> Arnheim'in görüşüne göre. Bir de mesela şuna vurgu yapmış Arnheim. Bu iki boyutluluk ve derinliğin azalması konusuna vurgu yapmış. İnsanlar mesela üç boyutlu olarak evreni algılıyorlar. Biliyorsunuz derinlik algısı iki göz arasındaki uzaklığa dayanıyor. Bu uzaklık nedeniyle <clears throat> çok az böyle farklı iki görüntü gördüğümüzü hissettiğimiz zamanlar oluyor. Çoğunlukla hani bu derinlik algısına sebebiyet veren önemli bir etken. Fakat sinemada bu hissi yakalamak zor. Hani mesela bunu en iyi yakalayabilen alet stereotoskop diye bir alet biliyorsunuz. Şöyle gözümüze takarak algıladığımız bir derinlik hissi. Hani aynı göz gibi aynı yakınlıkta iki görüntü bir araya gelince derinlik hissi yaratıyor. Fakat bunu sadece mesela bir kişi kullanabiliyor bu aleti. Ama mesela kitlesel seyirciye aynı anda bu derinlik hissini vermek gibi bir durum söz konusu olamıyor. Çünkü kamera böyle bir derinlik hissini veremiyor. Ve derinlik hissi azalıyor aslında. Ve bu farklılık da yine sanatsal olarak farklı bir görüntü çıkartıyor. Hani mesela hani şurada örnek olarak ayaklarını önüne uzatmış bir kişinin bir fotoğrafını ele aldığımız zaman ayaklar çok büyüktür. Ön tarafta olduğu için başı da çok küçük görünür. Bu aslında perspektifle ilgili biliyorsunuz. Hani çizim dersleri aldığınız için bunları gördüğünüzü düşünüyorum. Üç boyutlu algıdan iki boyutlu algıya geçerken işte bir 1/4 oranında bir azalma söz konusu oluyor perspektifte. İkincisinin görüntüsü birincisinin 1/4 olarak görünmüyor. Yani görünüyor iki boyuta <laughs> geçtiğimizde. Ama biz gerçekliği bu şekilde görmüyoruz. Bu da boyut değişmezliği olarak biliniyor biliyorsunuz. Yani insan bu boyut değişmezliğini yaşarken yani ben masada oturan bir arkadaşımı bu şekilde gördüğüm zaman kafası ayaklarından bu kadar küçük görünmüyor. Dolayısıyla ben onu üç boyutlu olarak görüyorum. Ama fotoğrafta gördüğümde kafası ayaklarına göre küçücük görünüyor. İşte o üç boyuttan iki boyuta geçerken hemen bir boyut azalmasına yol açan bir farklılık insan gözüyle kameranın kaydı arasında, yani yüzeye geçen görüntü arasında. Bu da mesela bilinen bir farklılık görüntüde. Dolayısıyla bu boyut değişmezliği ve boyut azalması kuralını da yönetmenler bir sanatsal etki yaratmak için kullanabilirler diyor Arnheim. Ve bu farklılıkların hepsini sanatsal farklılıklar yaratmak için potansiyel olarak görüyor. <clears throat> Sonrasında birkaç özellik daha var. Farklı olan gözün gördüğü, işte kameranın kaydı. Mesela renk ve ışıklandırma. Burayı birazcık şöyle aşağı indireceğim. Renklerin mesela gözün gördüğü renklerin parlaklık değeri biliyorsunuz ekrana geçtiğimizde azalıyor. Yani gözün gördüğü derecede parlak görmüyor, algılayamıyor renkleri veya ışığı kamera. Ve mutlaka ışıkla ve renklerle oynamak gerekiyor. İşte kurguda, daha sonra editing aşamasında mutlaka bu müdahaleleri yapmak gerekiyor. Yani her zaman göz biraz daha canlı görüyor dışarıyı, gerçekliği. Evet. Yani bu da farklı bir özellik. Hani bu farklı özellikte burada ışık, aydınlık, parlaklık, renk seviyeleriyle oynamak da sanatsal bir güç olarak hani sanatçının, yönetmenin elinde duruyor. Diğer yandan uzamsal yön duygusunun yokluğuna vurgu yapıyor Arnheim. Neden kameranın gördüğüyle insanın algıladığının farklı olduğuna ilişkin olarak. Burada mesela ben insan olarak hangi yöne baktığımı konumlandığım yer açısından bilirim. Çünkü ben nerede durduğumu bilirim. Ama bir kameranın bir görüntüsüne baktığımız zaman etrafı algılayamadığımız için sadece bir tarafa bizi yönelttiği için ekrandaki görüntü algılayamayız. Hani ne tarafa baktığımızı, nereye bakıyoruz, hani çok yakın bir çekimse eğer o nereye baktığımızı bile hani bilemeyebiliriz yani. <laughs> Böyle farklı özellikleri olabiliyor kameranın. Ses kullanımı da aynı şekilde. Yani üst ses duyuyoruz, işte müzik duyuyoruz. Non-diegetik, diegetik ayrım var biliyorsunuz. Anlatıya ait olan sesler var, ortam sesleri var işte. Bir de anlatının dışından gelen sesler var. Non-diegetik sesler deniyor buna. Mesela non-diegetik unsurlar çok fazla kullanılıyor filmde. İşte mesela ses efektleri kullanılıyor, işte müzikler ekleniyor, işte karakterin duygusuna göre veya işte mizansenin duygusuna göre. Dış sesler, konuşma sesleri de bunlardan birisi. İç sesleri dış ses olarak duyuyoruz falan. Bu tarz şeyleri mesela insan yaşamıyor gerçekte. Bu da sanatsal bir özellik olarak, farklılık olarak ortaya koyuyor bunu Arnheim. Zaman uzam sürekliliğinin yokluğu mesela. Yani görüntülerde mesela işte kurgu dili sayesinde ileriye sıçrama yapabiliyoruz. Az önce işte ileriye sıçrama, jump cut dedik ya, jump cut Böyle saniyelerle geçerek, atlayarak geçiyor görüntüleri. Böyle bir akışkanlık yok, kesintili geçiyor. İşte geriye dönüş yapabiliyor. Mesela o duvarın yıkılışındaki gibi durdurup görüntüyü geriye sarabiliyor, işte yavaşlatabiliyor, hızlandırabiliyor falan. Bunları zaten insan hani yapamıyor. Hani insan böyle şeyleri algılayamıyor. Ama bir sürü farklı trik yapabiliyorsunuz kamera ve kurgu diliyle birlikte. Gerçek yaşamda baktığınızda uzamsal ve zamansal bir kesintisizlik söz konusu. Yani benim işte sizin bulunduğunuz yere gelmem için aramızdaki mesafeyi kat etmem gerekiyor ve bunu görmemiz gerekiyor. Gerçek yaşamda bunu benim yaşamam, hissetmem gerekiyor. Ama bir film esnasında şimdi buradaysam biraz sonra sizin yanınızda olabiliyorum. Zamansal sıçrama yaşayabiliyorum. Mekansal sıçrama yaşayabiliyorum. İşte şimdi Ankara'dayken birkaç saniye sonra Roma'da olabiliyorum. İşte zamansal kesintiye uğratabiliyorum görüntüyü. Mekansal kesintiye uğratabiliyorum. Çok fazla böyle kullanım olanaklarım var. Hani insan gözünün algıladığı, gerçekliği algıladığıyla kalmıyorum yani. Mekanik bir kayıt değil sadece bir sinema olarak. Rudolf Arnheim de bunu kanıtlamak için bütün verileri ortaya koymuş durumda. Mesela az önce sıçramalı kesme dedik, işte çapraz kurgu dedik, işte mesela aynı olay farklı farklı mekanlarda oluyor ve farklı farklı mekanlar arasında bir o mekana gidiyoruz, bir bu mekana gidiyoruz. Devamlı geçiş yapıyoruz mekanlar arasında. İki olayı da aynı anda görüyoruz falan. Ondan sonra bunların hepsi filme sanatsal özellikler katan birçok unsurdan birkaçı. Diğer yandan görüntünün sınırlanması ve nesneye olan uzaklık demişiz. Mesela bir yere baktığımızda sınırlı bir alan görüyoruz. Ama yani etrafı da algılarız. Yani insan olduğumuz için bunu fark etmeyiz yani. Hani şöyle bir bakarız, oraya baktığımızı fark etmeyiz bile. Yani algılarımız devamlı açıktır. Ama kamera öyle değil. Yani benim yukarıyı görebilmem için kamerayı tilt up yapmam gerekiyor. İşte sola pan, sağa pan yapmam gerekiyor. Hani yani insanın görüş açısı çok daha ve algı açısı çok daha geniştir yani kameranınkine göre. Ve uzaklık ve boyut çeşitlemeleri de farklı odak uzunluklarıyla, farklı mercek kullanımlarıyla elde edilebiliyor. Böyle farklılıkları da var kameranın. Bunun yanında başka türden farklılıklarına da değinmiş. Bu arada 50 geçiyor arkadaşlar. Bu slide'ın, yani sunumun son slide'ı. O yüzden bunu böyle kısaca okuyup yani üzerinden geçip dersi bitireceğim.
Film kayıt cihazı işte teknik özellikleri sayesinde bize doğal olanı farklı biçimde kaydetmemizi ve işte seyirciye de farklı bir şekilde algılatmamızı sağlayacak olanaklara sahiptir der ve tek tek hani bunların listesini çıkartır Arnheim. Örneğin hareketli kamera. Mesela ben koştuğumda hani etrafta böyle hareketli kameradaki gibi etraf sallanmıyor. Hani ben insan olarak onu böyle göz sistemimin işte beyne bağlanış biçimi olsun, o aradaki organlar, o dengeyi sağlayıcı denge organları olsun, sinir, aradaki sinirler olsun. O dengeyi hep benim kurmamı ve sabitleştirmeyi sağlıyor görüntüyü insan olarak. Ama kamerada hareketli bir şekilde koşarak çekim yaptığınızda görüntüler inanılmaz derecede sallanır. Yani orada öyle bir sistem olmadığı için öyle bir farklılık vardır. Mesela bunu kullanın der, hani farklılıkların hepsini sanat icra etmek için kullanın der Arnheim. Mesela tersine hareket. Yani işte az önceki Duvarın Yıkılışı filmindeki örneği mesela hani tersine harekette kullanılıyor anlatı filmlerinde. Hani kullanılabilecek yerler bulunabilir. Hızlandırılmış hareket, yavaşlatılmış hareket, dondurulmuş görüntü, kurguda işte geçiş, işte sahneler arası geçişlerde iki sahne arasında açılma, kapanma, zincirleme. Az önce ne dedik mesela işte dissolve tekniği dedik. Bir sahne fade out olurken diğeri hemen fade in oluyor yavaş bir şekilde. Biri birinin üstüne gelerek gidiyor. Eş zamanlı montaj, özel mercekler, odağın kullanılması, yansıma görüntüler. Bir arkadaşımız bugün vurgu yaptı yansımaya, nehirdeki yansımaya. O da mesela sanatsal görüntü yaratmak için çok güzel bir efekttir. Özelliktir yani. Çerçeve içi çerçeve kompozisyonları da mesela çok böyle estetik kompozisyon yaratmak için tercih edilen unsurlardandır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi bitiriyorum ben burada. Haftaya görüşmek üzere. Sorunuz var mı veya söyleyeceğiniz bir şey var mı? Size de son kez söz vereyim. Söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Hocam bunların slaytların OES'ye falan yükleyecek misiniz acaba? Var mı öyle bir şey? Yükleyebilir misiniz slaytları?
Yükleyebilirim tabii ki. Bir şeyle konuşayım, bölümle konuşayım.
Evet.
Hani yüklememizi istiyorlar mı? Bir konuşayım. Eğer okey yükleyin tabii ki falan derlerse yükleyin, tamam mı?
Tamam hocam, teşekkürler.
Rica ederim. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Haftaya film yapım aşamalarına bakacağız. Yapım öncesi aşama, yapım aşaması, yapım sonrası aşaması ve bu aşamalarda neler yapıldığı, sinema sektöründe bu aşamalar, sonrasında kısa filmde bu aşamalar nasıl yürüyor, nasıl ilerliyor, neler yapılması gerekiyor, hangi aşamada, bunlara bakacağız.
O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Teşekkürler hocam. Görüşürüz.
Ben
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
görüşürüz. Güle güle.